Merhabalar dostlar, G T A beş Grand Roleplay'de saniyeler içerisinde yüz binlerce dolar para nasıl kazanacaksınız? Şimdi size bunu anlatacağım. Biliyorsunuz en son bu videoyu yaklaşık bir sene önce çekmiştim, altı ay önce falan. Şimdi Grand Roleplay tekrardan geri geldiği için farklı para kazanma yöntemleri var. Şimdi hemen lafı daha fazla uzatmadan ilk yapacağımız şey, ilk yapmamız gereken şey arkadaşlar, oyunda yeni üyelik açmak. Çünkü şimdi göstereceğim bazı şeyler sadece yeni üyelik açıp bizim ailemize gelenler için geçerli. O yüzden açıklamadaki linkten üye olalım. Açıklamadaki linke tıkladıktan sonra arkadaşlar böyle bir sayfa geliyor. Sağ yukarıdan registration diyorsun. Lisanslı G T A beşin var mı? Evet diyorsunuz. Buradan kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Birinci server'ı seçiyoruz. İngiliz bayraklı olan. Buradan kayıt oluyorsunuz. İsim, soyisim, şifre falan girip registration'a tıklıyorsunuz. Sonrasında Grand Roleplay Launcher iniyor arkadaşlar. Server bire giriyoruz. Bakın unutmayın, Server bir. Play diyoruz. Oyun iki üç gigabayt bir şey indiriyor ve oyuna giriyoruz. Oyun içinde paranızı alabilmeniz için Discord adresimize de gelmeniz gerekiyor. Discord nokta gg slash D N Z ailesi Discord adresimize gelin arkadaşlar. G T A beş Grand Roleplay odası var. Orada D N Z aile başvuru diye bir oda var. Burada oyun içi I D'nizi, oyundaki isminizi ve oyundaki telefon numaranızı yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Oyun içi I D'nizi oyunda sağ yukarıda görebilirsiniz. Telefonunuzu ise eğer oyunda telefon aldıysanız burada zaten K tuşuna basıp görebilirsiniz. Sonrasında ailemize geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın ailemiz kalabalıklaşmaya başladı. Tam yirmi bir kişi olduk. Discord'dan başvuru yapan herkesi aileye alıyoruz ve herkese elli bin dolar para veriyoruz. Bu ilk, yani ilkten elli bin dolar veriyoruz arkadaşlar. Ne olmuş oldu? Bir saniyede elli bin dolar aldınız. Sonrasında arkadaşlar oyun içerisine geldiğiniz zaman K tuşuna basıyoruz. Promo kod gireceğiz şimdi. Promo kodu girince bir elli bin dolar daha alacağız. Şimdi girelim. K tuşuna bastık. Telefon açıldı. Bakın burada Gifts diye bir yer var. Buna tıklıyoruz. Sonrasında burada Enter Promo Code diye bir kısım var arkadaşlar. Buna da tıklıyoruz. Karşımıza çıkan ekrana comeback yazıyoruz. Aynen bu şekilde comeback. Next dedik arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi elli bin dolar hesabınıza yattı. Yani saniyeler içerisinde yüz bin dolar kazanmış oldunuz. elli bin dolar aileye geldiğiniz için verdim. Bizim linkten kayıt olduğunuz için elli bin dolar da promo kodu ile toplam yüz bin dolar. Dediğim gibi arkadaşlar, ama bunu almanız için bu paraları bizim linkten oyuna kayıt olmanız gerekiyor. Haberiniz olsun ve Discord'dan başvuru yapmanız gerekiyor D N Z ailesine. Şimdi oyun içerisinde hızlı para kasabilmemiz için başka hangi seçenekler var? Hepsini şimdi hızlı hızlı anlatıyorum. Beni çok iyi dinleyin. Şimdi buradan arkadaşlar ben bir Porsche'uma bineyim. Bu arada ailemize gelenler ücretsiz araba sahibi de oluyor. Bununla ilgili video ayrı gelecek. Bakın burada görmüş olduğunuz jipler, arabalar, bilmem neler, B M W'ler falan. Bedava araba sahibi olacaksınız. Ailemizdeki herkese bedava araba veriyoruz arkadaşlar. Kullanabiliyorsunuz arabalarımızı. Ama dediğim gibi önümüzdeki günlerde bunu anlatacağım. Ayrı bir video gelecek bununla ilgili. Evet, Porsche'umu özlemişim. En son ta altı ay önce kullanmıştım arkadaşlar bunu ben. Şimdi bu arada evimizde bu evin numarasını da tekrar arkadaşlar söyleyeyim son kez. Evimin numarası on dört kırk bir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi on dört kırk bir evin numarası. Buraya gelip ailemize katılmak isteyenler on dört kırk bir numaralı evi bulup gelebilirler. Şimdi ikinci para kasma yöntemi arkadaşlar. Oha.
Ne oluyor <laughs> adam önüm? Abi hala takla etmeye devam ediyor araba. Ne oluyor lan? Uçan adam Sabri gibi. Hala takla atıyor. Neyse, M tuşuna basıyoruz oyunda. Mesleklere geliyoruz arkadaşlar. My Job. Buradan elektrisyen. Bunu arkadaşlar Road to Work diyoruz. Elektrik mesleğine doğru gidiyoruz. Elektrik mesleği değişmiş. Aldığım haberlere göre ben de şimdi ilk defa deneyeceğim bu oyunun yeni versiyonunda. Eski versiyonu zaten ben bu mesleklerin hepsini ayrı ayrı arkadaşlar videosunu çekmiştim. Ama yeni versiyonda arkadaşlar bunların e, daha çekmedim. Bunların da ayrı ayrı videosu gelir. Yani bu videomuz rehber niteliğinde, bir iki video daha böyle olacak. Şimdi elektrik mesleğine doğru gidiyoruz. Zaten haritada size yerini gösteriyor mor işaretle. O yüzden oraya gittiğimde görüşelim. Allah, benim tekerlek patladı abi. Benim tekerlek patladı. Biri sıktı galiba bana, bir şey oldu. Durduk yere niye patladı abi bu? Abo, vallahi suikasta uğradım ha. Abi gitti tekerlek, gitti Allah. Gitti tekerlek. Gitti vallahi gitti. Nasıl gideceğim ben şimdi? Oğlum çok fena patladık ha. Uuu. Yandık. Bununla gidebilsem bari elektrik yerine kadar. Neyse gideceğim herhalde. Abi Prime üyeyim ben. Düzelsin tekerlek. O kadar para yatırdık. Of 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 abi ne oluyor? Gözünü seveyim ya. Şey yetmedi. Tekerlek bir de vurduk kafadan. Evet, elektrik mesleği burası arkadaşlar. Buradan içeri giriyoruz. Buraya ilk oyuna yeni başladığınızda direkt gelebilirsiniz. Bir sıkıntı olmuyor. Hani level falan istemiyor. Buraya geliyoruz abi. Elektrik mesleğini çalışmak istiyor musun? Get employed diyorsunuz ve bu şekilde kıyafetinizi giyiyorsunuz arkadaşlar. Oyun size nerede yapacaksanız mesleği arkadaşlar orada gösteriyor. Başı para alıyorsunuz. Burası çok basit yani. Hatta şurada bir yer var. Bakayım ben buraya girebilecek miyim abi? Bakayım şöyle. Evet, girebiliyorum. Şu basılı tutuyorum bakın şu an E tuşuna. Basılı tuttum ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yirmi dolarımı aldım. Aynen bu şekilde elektrik mesleğini yapabilirsiniz. Bakın önceden burada kablo falan bağlıyorduk arkadaşlar. Zor oluyordu. Artık çok daha kolay görmüş olduğunuz gibi E tuşuna basılı tutuyoruz. yirmi dolar yirmi dolar seri seri alıyoruz. Belki size de daha az veriyordur. Benim levelim farklı olduğu için onu tam bilemiyorum. Şimdi üçüncü ve aslında en kolay, en karlı seçenek. Bizim linkten geldiniz, oyuna kayıt oldunuz, oyun oynuyorsunuz. Oyunu arkadaşlar sekiz saat açık bırakmanız gerekiyor. Tamam mı? sekiz saat oyunda durmanız gerekiyor. Ama önce dediğim işlemi yapın. Şimdi oyuna girdiniz, başladınız. İlk yapacağınız iş şu olsun. K'ya bastık, telefonu çıkartıyoruz arkadaşlar. Telefonu çıkarttınız mı? Şu an herkes oyunda telefonu çıkartsın. K tuşuna basıp klavyeden telefonunuzu çıkardın. Alttan arkadaşlar bakın bir dolar işareti var. Gördünüz mü? Yatırım, investment. Buna tıklıyoruz. Burada arkadaşlar Şu ekran gelecek sizde. Free'ye gelin. Çünkü oyunun başına paranız olmayacak. Daytime free diyor ya. Buna tıklıyoruz. En aşağı iniyoruz arkadaşlar. Bakın. Burada yüz elli bin dolar var. Investment sekiz. Oyunda sekiz saat durursanız bakın önce invest diyelim. Next diyelim arkadaşlar. Okey. Bu kadar. Oyunda şimdi buna bastıktan sonra sekiz saat açık bırakırsanız yüz elli bin dolar para sizin olacak oyunda sekiz saat sonra arkadaşlar. Bu kadar basit.
Yo, bro, yo, bro, yo, bro.
yüz bin doların üstüne bir de yüz elli bin dolar ne diyor bu?
Are you looking to work in construction? You'll get way more than.
What what?
Are you looking to work in construction? You'll get way more than here.
No no thanks.
Why? Wait, wait, pause, why?
La sal beni gideyim ya. Ve bir de arkadaşlar oyun içi ofis görevleri var. Şimdi ofis görevlerine doğru gidelim. Evet, şimdi haritada tam buraya geliyoruz. Bakın şurada bir A işareti var. Gördünüz mü? Stock Exchange diyor yan tarafta da. Buraya doğru geliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada ofis görevleri yapacağız. Şimdi buradan içeri girelim. Buradan bir türlü geçemedim ama niye böyle oldu? Evet, inşallah geçeceğim. Evet, geçtim. Sonra burada arkadaşlar içeri giriyoruz. Buradaki abiye geliyoruz. Steve Money. Ve arkadaşlar burada buraya geliyoruz. I would like to know more about the office arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu arada benim bir ofisim varmış. Ama şimdi ben bunu geliştireceğim, sonra size göstereceğim. Burada State Office'e tıklıyoruz. Ofisler açılıyor arkadaşlar. Bu şekilde aynı. Para kazanmak istediğiniz herhangi bir kontratı kabul edin. Mesela herhangi birini, en yukarıdakini kabul edelim. Kontrat. Next diyoruz. Ve burada şimdi bakın bize görevler gösteriyor. Hangi ofise girerseniz girin fark etmez. İlk görev ne diyor? Balıkçılıkta elli tane balık topla. Mesela arenada otuz insan öldür. Veya scrap metal bul diyor bir tane. Bunun gibi çeşitli görevler on bin dolar, on bin dolar, on bin dolar para veriyor arkadaşlar. Bu ofis görevlerini de tamamlayarak para, hızlı para kazanabilirsiniz. Yani görevi aldık, şimdi çıkıyorsunuz, oynamaya devam ediyorsunuz. Balık tutuyorsunuz mesela, otomatik olarak o, e, <clears throat> geçerli oluyor arkadaşlar o görev. Şimdi son yöntem var, o da dilencilik arkadaşlar. Şöyle ki size bir yöntem göstereyim. Önce bir tane arkadaşlar kırmızı dolar sembolüne doğru gidelim yani. Dükkana gitmemiz lazım. Gidelim. Mesela şuradaki dükkana gidelim arkadaşlar. Oradan da sahile doğru gideriz. Sahil biraz kalabalık oluyor. Pazar yerlerinin orası. Orada fazla insan olduğu için orada dilencilik yapabilirsiniz. Evet, geldik dükkana. Bu abimizle konuşuyoruz. John Hopkins'le. Show Products diyor. Burada arkadaşlar ürünlere bakıyoruz. Bakın burada almanız gereken şey arkadaşlar Cardboard and Felt Tip Pen diyor. yüz dolara gördünüz mü? Kalem kağıt alıyorsunuz yani. Bundan bir tane aldık. Okey. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar şimdi oyunda kalabalık olan bir yere gideceğim. Mesela pazar yerine şuraya doğru gidelim. Hatta bizim evlerin olduğu yer orası. Mesela geliyorsunuz abi buraya. Tamam mı? Buraya gidin. Buradan insanlar sürekli geçiyor ya. I tuşuna bastınız. Sonra buna geldiniz. yüz diyorsunuz. İngilizce yazın ki çünkü genelde yabancı oyuncu çok fazla. I need money. Help please. Şöyle de bir şey koyun. Üzgün işaret.
Next dedik. Ve bakın oturduk. Bu şekilde dilenmeye başlıyoruz arkadaşlar. <laughs> Gördünüz mü? I need money. Paraya ihtiyacım var. Paraya ihtiyacım var abi. Oo! Herife bak lan. Aa, bir de tekme yedik iyi mi? Siz de benim gibi tekme diyebilirsiniz bak dilencilikten. Onu artık göze alacaksınız. Bu şekilde para isteyebilirsiniz. Ee, bana şimdi kimse para atmayabilir tipimden pimden veya arabamı falan görürlerse. Ama siz bu şekilde parada dilenebilirsiniz insanlardan. Bu da bir para kazanma yöntemidir oyunda sonuçta. Şimdi size en hızlı kazanabileceğiniz yöntemleri gösterdim. Daha birçok yöntem var arkadaşlar. Bir sürü meslek, bir sürü taktik. Mesela elektrik mesleğinden e, kablo düşerse Allah dur ezme beni. Kablo düşerse kablo satabilirsin. Çiftçilik yaparken tohum satabilirsin, tohum düşerse. Daha bunun gibi yüzlerce şey var. Ama şimdi benim en hızlı sizin oyuna girer girmez işinize yarayabilecek taktikleri sizlere gösterdim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla Grand Roleplay videosu istiyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.